Midilli'den çıkan dört kardeşin tehlikelere göğüs gererek yükselmelerini anlatan dizi Barbaroslar. Midilli Fatihi Yakup Ağa'nın oğulları İshak, Oruç, Hızır ve İlyas babalarının ölümünden sonra ayrı düşmüşlerdir. Oruç ve İlyas, İshak ağalarının karşı çıkmasına rağmen denizlere açılmışlardır. İshak, Hızır'ın baba ocağı Midilli'de olmasından çok memnundur. Ancak Hızır'ın aklında da kitapçı Süleyman Usta ile birlikte peşine düştüğü büyük ve kutsal sır vardır. Ancak bu kutsal sırrın tek arayanı onlar değildir. Bu uğurda her kötülüğü yapabilecek olan Pietro da boş durmamaktadır. Baba Oruç ve İlyas korumalık görevini üstlendikleri gemide bir saldırıya uğrarlar. Bu saldırıdan sonra Oruç ve İlyas yeni bir düşman edinirler: Antuan. Daha Baba Oruç ve İlyas İskenderiye'ye dönmeden kötü haber Venedikli deniz tüccarlarının kurduğu Unita'nın hanına bomba gibi düşer. Antuan hiçbir ahlaki değeri olmayan azılı bir düşmandır. Unita'nın İskenderiye sorumlusu Silvio'nun kızı Isabel, Baba Oruç ve İlyas için endişelense de artık olan olmuştur.
Baba Oruç'un karısı Despina'yı yeni heyecanlar beklerken düşman Antuan hiç beklenmedik bir yerden saldıracak ve kardeşleri can evlerinden vuracaktır.